Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte komut veriyoruz. Yanımda işte serverdaki insanlar var. Şimdi başlayalım. Koruma geç bakayım. MP5'e geç. MP5'e geç koruma, hızlı. Tamam koruma MP5'e geç. Res atıldı. İsyancı mı? Ya bakayım hele. Hele ön tele gelin, isyancı tipi var mı bunlarda? Ya yürü. Şimdi koruma geçtin mi? C4 süreli göm. 5 saniye verdim. Geçmeyenleri tara koruma. Kaçak göçek bırakma. Şu kimmiş? O tamam, running gömülmeyenler infaz. Şimdi bu kim ya? Niye gömülmemiş? Tamam, onu vurduk. Tamam. Vur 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 koruma AFK. Aa! Koruma vur şunu. Koruma vur onu. Onu vurursam 5 TL. Koruma 5 TL, 5 TL. Adamsın. Tamam. 5 TL ver. Vereyim kankam, bir dakika. MG TL ver. 5 TL. Kim o? Baba Pro. Baba Pro yok. Neyse ben sonra sana veririm. Tamam, bu kim? 5 TL kanka, dur 5 TL vereceğim, at onu. C4. Kaldır. Geç bakayım arka tele. Arka tele geç. Don. Geç arka tele geç. Oğlum o kim ya? Tamam. Şimdi bu AFK mı? AFK mısın? Bu AFK. Aga niye böyle bir şey oldu ki? Nerede o? LR atarsan Sly.
Aynen bir revmeli verelim o zaman. Ölü mahkumları revle. Kafese geçin beyler. Koruma sen aynen orayı geç, ben de şuradayım. Süreli göm. O kim lan? Şunu vur. Onun kim ya? No clip almış. Geç 5 saniye kafes beyler. Kafese geçene diyecektim. 5 TL, 5 TL, 5 TL, 5. Ya oğlum 5 TL ya. Server'ın IP'si açıklama kısmında değil çünkü sponsor olmadılar bana. Koruma ne yapıyorsun? Tamam. C4. Süreli göm. Gitsene MP5'e. Hadi zıpla. 10 saniye kafes gömülmeyen infaz KZ'de. Aa KZ KZ pardon. Kafes değil KZ KZ. O kim? KZ'ye git. Bak vurmayacağım. Bak git. Gömülmeyen infaz KZ'de. Selamünaleyküm. AFK. Nerede o? Tamam. Şimdi bu kim? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kanka? İsyan atacaksın mı? Tamam, isyan atmayacaksan. Aa koruma olmuş lan. Nerede o? Nerede o kim abi? Tamam koruma, revle kendini. Çok güzel. Tamamdır. AFK'ları da vur koruma. O kim mi? Kim kendini revliyor? Tamam. AFK'ları vur. Tamam. Şimdi beyler. Kaç kişi var burada? Bir kişi var. Bu kimmiş sana? Bana bıçak vurursan ölürsün. Kafa salla. İsyan yapmayacaksın değil mi? Bak bana öyle kafa sallama. Hadi. Geç yap kazıyı. Kaçak var mı? Nerede? Siz yapın beyler. Siz orada. Şu kapıyı aç ya koruma. O kim? Işınlanıyor lan bu. Şuydu değil mi? Evet, onu öldürdük. Evet. O kim, o kaçıyor. Oğlum ya nereye kaçtı o? Gel buraya, 5 TL vereceğim bak. Kanka 5 TL, 5 TL.
Koruma vur onu. Koruma hook basmasana. Bak T atacağım. Koruma, korumayı T atın. Korumaya T atın, tamam. Korumayı T atın. Transfer baba pro T. Yapın. Çok ciddiyim. Hayır. Kaçağa basamaz. Atın. Basar mı? İyi tamam, ben de basarım. Son kez af verdim. Git. Bir dakika. Son kez af verdim. Git. C4 süreli göm. Aa pardon. Süreli göm. 10 saniye verdim. Gömülmeyenler infaz KZ'di. İsyan yapamayacağınızı anladınız değil mi? Git bakayım. Bak bir de kafa sallıyor ha. Şükeyim şunu da vurayım. Bu niye ölmüyor lan? Ne saçma. Koruma kapıyı açsana. Tamam. Şimdi burada bakayım kaç kişi yapmış. Bir dakika, vintage artı hook. Hook basamıyor. O kim lan? Onu vur koruma. Gömülmeyen infaz. Tamam. Şimdi hemen bir bakıyoruz. Burada bir kişi var. Burada 10.000 kişi var. Burada da 2 kişi var. Tamam. Daha rev yok. Yeter. Daha rev yok. Tamam geldim geldim. Şimdi kaldırdım. Sıktığım duvarı geçtim. Sıktığım duvara geçtim. Altın kuralını elmek. Geç. Geçmeyenleri vurdum bir. Vurdum iki. Domboz infaz boz her şey bu. Oğlum o kim ya? Bak bana yapma, vuracağım bak.
Ya Ramazan 5 TL vereceğim diyorum ya. Anlamıyor ki. Tamam. O kimdi? Underworld. Gel buraya. Şu kim? Onu bir vuralım. Tamam. Geç çabuk. Bir daha bana yapma, geç. Geç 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 hızlı. O AK'yi bırak. Onu bırak, 5 TL vereceğim. Tamam geç. Oğlum geçsene. Oğlum o kim ya? Koruma vur şunu ya. 5 TL vereceğim diyorum ya. Koruma vur onu 5 TL ya. Ya koruma 5 TL verecektim ya. Yerel kod alalım. Süreli göm. Neler? 15 saniye lazer. Evet. Lazer. Şu arkadaşımız bir kill çeksin. Şu da bir kill çeksin. Lazer diyordu. Niye buraya geçiyor? Tamam. Koruma, kaçak göçek bırakma. Göçmek yasak arkadaşlar. Kaçak da yasak, göçmek de yasak. O kimmiş? Bir dakika. O kim? Bana bakma lan öyle. Oğlum bana bakıyorlar. Korktum. Tamam. Aşağı in, aşağı in. Koruma neredesin? Sen bu lazerdekilere bak. Ben kaçağı hallederim. Sen şimdi vursun ya. Sürf gel adamsan. Vay Ramazan Bey. Ramazan Bey dur geliyorum Ramazan. Sen. Ya koruma ya. Koruma. Pompalısı var, girme lan. Koruma. Onu vurursan 15.000 TL vereceğim. Diğer el got bu arada demiştim. Koruma vur onu. 15.000 TL bak, rev menüyü hazırladım. Helalsin be. Tamam, başka kaçak yok. Af yok abicim. Video 20 dakika olacak. Kaldır. Gel buraya. Tamam. Bu kim? Bir tane kaçak var koruma. Sen git bir AFK'lara bak, belki AFK'dır. Aa dur bir dakika. Ramazan tekrar evlenmiş. Koruma.
Nereden revleniyor? Şanslı adam ya. Gel buraya. Vur şunu koruma. Tamam. Tamam. Şimdi o kim? Kaçmış mı abi? Çok güzel. Sen kazandın. Bekle. Koruma spamlarsan açılmaz bak. Nereye kaçtı o? Sörfe kaçtı kesin. Yo. Çatışma mı? Ramazan sana 5 TL vereceğim. Aç şu kapıyı. Aa, aa. Ya koruma. Helal adamsın. Ya koruma oynuyor be. Koruma olmasa şimdi ne isyanlar yemiştik. Değil mi koruma? Bak bana. Gel buraya. Değil mi koruma? Kafanı salla. Bana bakma lan öyle. Tamam gel. Sen şuraya geç. Şurada. Bu kim lan? He tamam. Bu sona kalan adam gel. Atla Eren'e sana bir MG verelim. TL ver. O kim lan? Ramazan. Ramazan sana 5 TL vermeyeceğim bunu yaptığın için. Ramazan senden 5 TL daha alacağım. Eray nerede? Bir dakika. Tamam verdim sana. At bakayım Eren'i. Korumaya alırsan korumasın. Korumaya alırsan korumasın. Hadi abi. Eray Bey. Eray Bey'in 45 canı kaldı. Eray Bey benim koruma alır ya. Koruma. Oğlum al şunu lan. Düellonun bitmesine 10 saniye kaldı.
Helal be koruma. Adamsın. Bu el gottu beyler şimdi. Godumuzu alalım. Tamam. Bu son el, bundan sonra videonu bitireceğim. Şimdi Freze Kamili KZ değil, o çok zor. Evet. Şimdi düşünmem lazım. Tamam, süreli KZ oynatacağım size. Tamam mı? Şimdi bir dakika freezleyeyim ben sizi. Şu C açılmıyor ki. Koruma şu C'yi aç. Bug'a girdi lan. Ve çık, tamam. Çok güzel. Getir yapıyorum. Koruma. Tamam. Kapan lan. Tamam, getir yaptım. Bir daha dene koruma. Ya oğlum var ya. Oğlum kapansana. Tamam. Freeze bozuyorum. Oğlum Ramazan ne yaptın lan? Bizi kuşattın vallahi. Oğlum ben niye açtım kapıyı? Var ya başlar mı ya? Oynatmıyorum lan. Video 20 dakika oldu. Getir. Bu arada bu serverdaki herkes videoyu izleyip like atarsa sevinirim. Şu kapıyı, burası da kapanmıyorsa yuh artık. Tamam, kapandı. Linki atacağım video bitince. Tamam, başlatıyorum 1. Başlatıyorum 2, başlatıyorum 3. Fındık kıran, bildiğiniz fındık kıran. Klasik.
Tamam, bu son kaç? 1 2 3 4, tamam. Açtım kapıyı. Bir dakika lan. Tamam. Şimdi beyler bana ne bakıyorsun lan? Getir. Kulvar kapım havuzda. Tamam getir. Oğlum bunlar nerede? Heh, tamam. Kulvar kapı havuzda. Şimdi beyler Scout sesiyle başlar. Oyunuzu anlatayım ben ilk başta size. Şimdi beyler ben mesela kulvardayım, tamam mı kardeşim? Kulvardayım. Başla deyince işte buradan geliyorsunuz. Buraya spreyini bize basıyorsunuz. Buradan çıkıp kuleye çıkıyorsunuz. Kuleden de yere inmeden değil yani kuleye çıktıktan sonra KZ ilk biri alıyorum. Tamam. Pompalı sesiyle başlar. Don boz, infaz boz, her şeyi boz. Tamam, başladı. Evet. Yapıyordu. Kim önde bakayım hemen. O kim lan? Havada uçuyor. Aga be. Bir dakika, şu yap. Tamam. Gördüm ben, gördüm. Tamam. Evet. O mu yaptı? Tam çiçek o zaman. Gözümden kaçmış demek ki. Gel. Tamam. Özür dilerim. Şimdi sana bir affettirmek için kendimi 100 MG vereceğim. Neredesin? Sen LR'ni at. Tamam, verdim. Ben ne at lan? Zaten videoyu bitireceğim. Ben ne at? Tamam. Oğlum niye tarıyorsun lan? Tamam. Benle at, benle. Şu Hazreti'yi de rebileyim. Benle at lan hadi. Benle at. Benle at. Hadi tamam. Adamsın. Gel bir HS'ye atayım sana. Gel gel gel. Hop. Hop. Tamam, 50 vurdum.
Gel buraya, gel gel. Bakın beyler. Şu triyi izleyin. Lan. Hop. Bak şimdi. 360. Öldüm lan. Adam aldı. Ne diyelim? Koruma, sen alırsın bu adamı ya. Bu adam noob zaten. Videoya like atana kişi başı 10 lira. Onu da söyleyeyim. Helal koruma, bak aldın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu uzun bir video oldu. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.